Bu dersimizde dizel motor yakıt sistemi diagnostiği konusunu anlatacağız. Buradaki görselimizde yeni nesil bir dizel motor tipi görülmektedir. Yeni nesil dizel motorları elektronik enjeksiyon kumandalı Common Rail yani ortak yakıt yolu sistemli motorlardır. Common Rail sistemli motorlarda yakıt deposunda yakıtı yüksek basınç pompasına ileten alçak basınç pompası bulunmaktadır. Yüksek basınç pompasına gelen yakıt burada bin üç yüz elli ila bin sekiz yüz bar basınçta yakıt tüpüne depo edilmektedir. Yakıt tüpü yani rail, motorun yakıt ihtiyacına göre buradaki yakıtın basıncını otomatik olarak ayarlamaktadır. Elektronik olarak kumanda edilen enjektörler yakıt tüpüne ayrı ayrı bağlanmaktadır. Her bir silindir için tek bir enjektör kullanılmaktadır. Buradaki görselimizde Common Rail enjeksiyon sistemi görülmektedir. Common Rail enjektörleri diğer dizel enjektörlerinden farklı olarak elektrik sinyali ile açılmaktadır. Yakıt sisteminde yakıt basıncı çok yüksek olduğu için kullanılan yakıt kaliteli olmalı ve çok iyi filtre edilmelidir. Yakıt sisteminde oluşabilecek fiziksel bir arıza enjektörlerin çalışmasını etkiler ve enjektörlerin zaman içinde arızalanmasına neden olur. Common Rail dizel motorlarının bakımı ne kadar sık yapılırsa sistemin arıza yapma ihtimali de o kadar azalmaktadır. Buradaki görselimizde Common Rail dizel motor yönetim sistemi görülmektedir. Elektronik kontrol ünitesi Common Rail dizel motor yönetim sistemindeki sensörlerden aldığı bilgilerle yakıt püskürtme zamanını ayarlar. Yakıt püskürtme miktarını düzenler. E G R valfinin çalışma oranını düzenler. Emme manifoldunda bulunan portların kontrolünü yapar. Emme manifoldunda bulunan hava kelebeğinin açılma miktarını ayarlar ve rail tüpünde bulunan yakıtın basıncını çalışma şartlarına göre düzenler. Buradaki görselimizde Common Rail yakıt sisteminden elektronik kontrol ünitesine bilgi aktaran sensörler görülmektedir. Elektronik kontrol ünitesi motorun daha verimli çalışması için yakıt miktarı ve püskürtme sürelerini ayarlamak amacıyla buradaki sensörlerden motorun durumu hakkında bilgi alır ve kendi içinde düzenler. Bu sensörler şekilde görüldüğü gibi gaz pedalı sensörü, krank devir sensörü, kam mili pozisyon sensörü, hat basınç sensörü, turbo basınç sensörü, debriyaj sensörü, emilen hava sıcaklığı, debimetre, soğutma sıvısı sıcaklık sensörü, fren pedal sensörü, hız sabitleyici ve kontak anahtarıdır. Buradaki görselimizde Common Rail yakıt sisteminde elektronik kontrol ünitesinin kontrol ettiği aktörler görülmektedir.
Bu aktörlerden bazıları enjektörler, E G R valfi, hava kelebeği, solenoid valf, ısıtma bujileri modülü, yakıt giriş kontrol valfi ve vakum pompasıdır. Bu aktörler motorun çalışmasını sağlayacak aktiviteleri yapmaktadır. Bu parçalardan herhangi biri arıza yaptığında aracın gösterge panelinde motor yönetimi ikaz lambası yanmaktadır. Motor yönetimi ikaz lambası resimde de görüldüğü gibi gösterge panelinde bulunmaktadır. Motor yönetimi ikaz lambasının yanması yakıt sisteminde sensörler ve aktörlerden bazılarının arızalı olduğunu sürücüye ikaz eder. Bu durumda motor diagnostik cihazına bağlanarak arıza tespiti yapılmalıdır. Dizel yakıt sisteminin diagnostik cihaz ile kontrolü yapılacağı zaman aracın kimlik bilgilerinden yararlanılır. Aracın marka, modeli ve motor bilgileri diagnostik cihazına girilir. Aracın diagnostik prizinin yeri bilinmiyorsa cihaz ile aracın diagnostik prizinin yeri öğrenilebilir. Buradaki görselde örnek olarak diagnostik cihazı ile diagnostik prizinin yerinin bulunması gösterilmiştir. Diagnostik cihazında F dört tuşuna basıldığında aracın diagnostik prizinin yerini gösteren menü karşımıza çıkar. F dört tuşuna bastıktan sonra karşımıza çıkan menüde diagnostik prizinin yeri ve bağlantı uçları şekildeki gibi görülür. Diagnostik cihazının prizi motora bağlandıktan sonra kontak anahtarı açılarak diagnostik cihazının elektronik kontrol ünitesini tanıması beklenir. Buradaki görselimizde örnek diagnostik cihazında motor kontrol modülünün seçimi gösterilmiştir. Burada üretici firmanın motorun yakıt sisteminde kullandığı motor kontrol modülünün adının doğru olduğundan emin olunmalıdır. Daha sonra diagnostik cihazı ile bir sonraki menüye geçilerek yakıt sisteminde arıza tespiti yapmak için arıza hafızası taranır. Buradaki görselimizde de diagnostik cihazı ile arıza hafızasının kontrol edilmesi gösterilmiştir. Burada arıza hafızası seçilerek F on iki tuşu ile bir sonraki sayfaya geçilir. Arıza hafızasını seçerek F on iki tuşu ile ilerlediğimizde motorda meydana gelen yakıt sistemi arızalarını gösteren şekilde de görülen cihaz ekranı karşımıza gelir. Cihaz ekranında arızanın hangi sensörlerden kaynaklandığı ve ne çeşit bir arıza olduğu görülmektedir. Diagnostik cihazı ekranında arıza veriliyorsa ilgili sensörlerin soket bağlantıları kontrol edilir. Soketler yerinden çıkartılarak birkaç kez yerine takılır. Tekrardan cihaz ile arıza hafızası silinir. Hafızanın silinmesinden sonra tekrar cihaz ekranında eğer hata çıkıyorsa sistemde meydana gelen arızalar kalıcı arızalardır. Kesin olarak arızanın sensörde mi yoksa bağlantı kablolarından mı olduğu sensörlerin multimetre ile kontrol edilmesiyle anlaşılır. Kontrol için sensörün soketleri yerinden çıkartılarak uygun bir anahtar ile sensör yerinden sökülür.
Aracın kataloğundan sensörün hangi uçlarından ölçüleceği ve ne kadar değer vermesi gerektiği öğrenilir. Buradaki resimde görüldüğü gibi sensörün terminalleri ölçülmektedir. Ölçü aletinden çıkan sonuç ile katalog değeri farklı ise sensör arızalıdır. Bu durumda sensör yenisiyle değiştirilerek sistemde tekrar arıza hafızası kontrolü yapılmalıdır. Avometre ile ölçümde sensör sağlam çıkarsa sensörün kablo bağlantılarında bir hata vardır. Bu durumda elektronik kontrol ünitesi terminal uçları ile sensörün bağlandığı uçlarda devre kontrolü yapılır. Eğer kablolarda kopukluk var ise kablo demeti yenisiyle değiştirilmelidir. Buradaki görselimizde de örnek diagnostik cihazından gerçek değerler menüsüne nasıl girildiği gösterilmiştir. Sistemde diagnostik cihazı ile arıza giderme işlemi yapıldıktan sonra motor çalıştırılır. Motorun çalıştırılması ile Common Rail sisteminde bulunan sensör ve aktörlerin çalışması gözlenir. Daha sonra diagnostik cihazı ile gerçek değerler menüsü şekilde de görüldüğü gibi seçilerek F on iki tuşu ile ilerlenir. Buradaki görselimizde örnek diagnostik cihazından gerçek değerler ölçümü için verilen sensörler görülmektedir. Gerçek değerler menüsü seçildikten sonra F on iki tuşuyla ilerlediğimizde karşımıza resimde de görülen diagnostik ekranı gelmektedir. Bu ekranda istediğimiz değerler seçilerek motorun çalışması anında elde edilen ölçüm sonuçlarına ulaşılabilir. İstenen değerlerin seçilmesi ile ilgili sensörün çalışması buradan gözlenilebilir. Çalışma anında elde edilen bazı veriler aracın gösterge panelinden kontrol edilebilir. Kontrol sırasında her iki değerin de birbiriyle aynı olması gerekmektedir. Buradaki görsellerde motorun çalışması anında Common Rail motorun bazı verileri gösterilmiştir. Diagnostik cihazı ile gerçek değerler menüsü seçildiğinde genel olarak motor devri, rail hat basıncı, yakıt püskürtme değerleri gibi verilere ulaşılabilir. Diagnostik cihazı ile arıza tespit ve onarım işlemi bittikten sonra diagnostik cihazının soketi araçtan sökülür. Motor normal çalışma sıcaklığına kadar çalıştırılır. Motorun çalışma anında birkaç kez yüksek devire çıkması için gaz verilir. Çalışma anında herhangi bir sorun yok ise motorun dizel yakıt sistemi kontrolü tamamlanmış olur. Buradaki görselimizde Common Rail enjektörleri ve yüksek basınç pompası görülmektedir. Yeni nesil dizel motorlarının egzoz emisyonları diğer dizel motorlarından daha iyidir. Yakıt sistemi püskürtülen yakıtın tamamını yakacak şekilde ayarlandığı için egzoz borusundan fazla yakıtın yol açtığı siyah duman çıkmaz. Eğer Common Rail motorlarında egzoz gazlarında siyah duman çıkarsa enjektörlerin kontrol edilmesi gerekmektedir. Common Rail motorunda kullanılan enjektörler solenoid valve vasıtasıyla açıldığı için zamanla içindeki bobinin yanmasından dolayı enjektörler bozulur.
Enjektörlerin yenisiyle değiştirilmesi sırasında bir takım işlemlerin yapılması gerekmektedir. Diğer dizel enjeksiyonlu sistemler gibi Common Rail enjektörleri basınç ile açılmadığı için enjektör test cihazlarında kontrol edilemezler. Elektronik enjektörlerin kontrol edilmesi için Common Rail enjektör test cihazı kullanılmaktadır. Common Rail enjektörleri yerinden söküleceği zaman yüksek basınç hattında basınç olmadığından emin olunmalıdır. Sistemdeki basıncın düşmesi için birkaç dakika beklenmelidir. Daha sonra enjektörler yerlerinden uygun anahtar ile sökülmelidir. Motordan sökülen enjektörlerin sıralarının karışmaması için enjektörlerin üzerine etiket yapıştırılmalıdır. Common Rail enjektörler yani elektronik enjektörler kontrol edileceği zaman resimde de görülen Common Rail enjektör test cihazı kullanılmaktadır. Enjektör test cihazı sıfır nokta iki ila üç milisaniye arasında sinyal üretme yeteneğine sahiptir. Bünyesinde bulunan basınç pompası ile test basıncı bin üç yüz elli ila bin sekiz yüz bar arasında ayarlanabilmektedir. Test edilecek olan enjektör test cihazına bağlanır ve yüksek basınç hattı borusu enjektörün girişine bağlanır. Enjektörlerin püskürttüğü yakıt miktarını ölçmek için püskürtme süresi ve basıncının bilinmesi gerekmektedir. Enjektör üreticisinin kataloğundan püskürtme süresi ve basınç değerleri öğrenilerek test cihazında püskürtme süresi ve basıncı değerleri ayarlanır. Enjektörün püskürttüğü yakıt miktarı cihazın bünyesinde bulunan ölçekli kap ile yapılmaktadır. Enjektörü test etmek için cihaz çalıştırılarak belirli püskürtme sayısına göre ölçekli kapta biriken yakıt miktarı kontrol edilir. Örnek olarak katalog değerinde on adet püskürtme, iki milisaniye püskürtme süresinde ve bin üç yüz elli bar basınçta enjektör yedi yüz milimetre küp yakıt vermelidir. Eğer elde edilen sonuç katalog değerinden farklı ise enjektörler yenisiyle değiştirilmelidir. Motora yeni enjektör takılmasına karar verildiği zaman diagnostik cihaz ile enjektörlerin motor elektronik kontrol ünitesine kodlanması gerekmektedir. Yeni enjektörlerin yüksek basınç boruları ve sinyal kabloları dikkatlice bağlanır. Daha sonra araç diagnostik cihazına bağlanarak kontak anahtarı açılır. Buradaki görselimizde enjektörlerin kodlanması görülmektedir. Enjektör kodlanması için motor kumanda modülünden enjektör adaptasyonu seçilerek F on ikiye basılır. Enjektör adaptasyonunu seçerek F on iki tuşuna bastığımızda karşımıza enjektör adaptasyon menüsü gelmektedir. Ekrana gelen bilgi mesajları doğrultusunda menüde işlem yapılmaktadır. Resimde diagnostik cihazı ekranında enjektör adaptasyon işlemi basamakları gösterilmiştir. Motora takılacak yeni enjektörlerin kodları okunur.
Enjektör kodu sayı, harf veya renk şeklinde olabilir. Menüde ilerlemeye devam edilir ve ekrana gelen bilgi mesajları dikkatlice okunur. Enjektör kodları sırası ile bilgi ekranından seçilir. Buradaki görselde enjektör kodunun seçilmesi gösterilmiştir. Diagnostik cihazı menüsünde ilerleyerek gerekli işlem basamakları yapılır. Görselde verilen ekranda sırası ile enjektörlerin kodlaması yapılmaktadır. Buradaki menüden birinci silindir seçilerek F iki tuşu ile bir sonraki menüye geçilir. F iki tuşuna bastığımızda karşımıza çıkan buradaki resimde görülen ekranda ilgili silindir kodu seçilir. Yani bir önceki resimde birinci silindir seçiliyse buradaki resimde de yine birinci silindir kodu seçilmelidir. Daha sonra F on iki tuşuna basılarak seçim işlemi yapılır ve bir sonraki menüye geçilir. Şimdi yine karşımıza enjektör kodu seçilmiş diagnostik ekranı çıkacaktır. Enjektör kodu girildikten sonra her silindir için aynı işlemler tekrar yapılır. Bütün silindirlerin enjektör kodlamaları girildikten sonra enjektör kodlarının gösterildiği ekran karşımıza çıkacaktır. Buradaki görselimizde bütün silindirlerin enjektör kodlamaları girildikten sonra enjektör kodlarının gösterildiği ekran görülmektedir. Bu ekranda motora kodlanmış bütün enjektörlerin kodu verilmektedir. Bütün enjektörlerin kodları girildikten sonra motor çalıştırılarak enjektörlerin püskürttüğü yakıt miktarları kontrol edilmelidir. Motorun ilk çalıştırılmasında enjektörlerde hava olduğu için motor ilk çalıştırmada biraz zor çalışabilir. Motor çalıştıktan sonra tekrar stop edilir ve tekrar çalıştırılır. İkinci marşta motor normal olarak çalışmalıdır. Diagnostik cihazından enjektörlerin püskürttüğü yakıt miktarının görülmesi için gerçek değerler menüsünden miktar karşılaştırma konumu seçilir. Buradaki görselde diagnostik cihazında enjektörlerin bir çevrimde püskürttüğü yakıt miktarı görülmektedir. Enjektör ölçüm sonuçlarının hepsinin resimde de görüldüğü gibi aynı olması gerekmektedir. Ayar işlemleri tamamlandıktan sonra motor kapatılarak diagnostik cihazının prizi araçtan sökülür. Motor tekrar çalıştırılarak enjektörlerin çalışması kontrol edilir. Motorun çalışması anında enjektör boruları kesinlikle yakıt sızdırmamalıdır. Son kontroller yapıldıktan sonra araç teslim edilir. Buradaki görselimizde dizel motorlarında kullanılan ısıtma bujileri ve ısıtma modülü görülmektedir. Dizel motorları sıkıştırma ile ateşleme yaptığından dolayı kış aylarında motorun ilk harekete geçirilmesi zor olmaktadır. Bu durumdan dolayı yanma odasına marş anında püskürtülen mazotun tutuşması için ısıtma bujisi konulmuştur.
Isıtma bujileri motorun soğutma sıvısının sıcaklığına göre devreye girmektedir. Eğer motorun soğutma sıvısı soğuk ise kontak anahtarı açıldığı anda ısıtma bujileri kızdırılır. Kızgın ısıtma bujisi marş anında yanma odasına püsküren mazotu hemen tutuşturur. Bu sayede motor ilk harekete geçişte zorlukla karşılaşmaz. Isıtma bujileri arızalı bir dizel motorunun kışın ilk harekete geçirilmesi de oldukça zor olur. Buradaki görselimizde dizel motorlarında kullanılan ısıtma bujisi görülmektedir. Elektronik kontrol ünitesi motorun soğutma sıvısının sıcaklığını ölçerek ısıtma bujilerinin devreye girmesine karar vermektedir. Motorun soğutma sıvısı sıcaklığı kırk derecenin altında ise elektronik kontrol ünitesi ısıtma kontrol modülüne ısıtma bujilerinin çalışması için sinyal göndermektedir. Isıtma kontrol modülü ısıtma bujilerinin çalışması için gerekli akımı aküden sağlar. Isıtma bujilerinin ısınma süresi de yine elektronik kontrol ünitesi tarafından kontrol edilir. Kontak anahtarı açıldıktan bir müddet sonra eğer motor çalıştırılamazsa ısıtma bujileri fazla akımdan yanmaması için elektronik kontrol ünitesi tarafından devreden çıkartılır. Motora marş yapıldığında tekrar devreye girerek yanma odasına püskürtülen yakıtı tutuşturur. Motor çalışmaya başladığı anda elektronik kontrol ünitesi motor devrini krank mini sensöründen algılayarak ısıtma bujilerinin çalışmasını durdurur. Motor soğutma sıvısı sıcaklığı kırk santigrat derecenin üzerinde ise elektronik kontrol ünitesi ısıtma bujisini çalıştırmaz. Isıtma bujisi arızalı dizel motoru soğukta ilk çalıştırmada zorlukla karşılaşmaktadır. Bu durumda motorun çalışması için uzun marş yapmak gerekir. Sürekli uzun marş yapmak marş motorunun kısa zamanda arıza yapmasına ve bataryanın boşalmasına sebep olur. Bu sebeple arızalı ısıtma bujileri yenisiyle değiştirilmelidir. Dizel motor yakıt sistemi diagnostiğini anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.